Ne yapıyorsun sen böyle?
Bal sürüyorum. Sinek gelir, bala yapışır ve böylece etkileyici bir görüntü çıkar ortaya. Bunu bir yönetmenden öğrenmiştim. Yalnız bunu sizden beklemezdim. Biraz şaşırdım doğrusu.
Hayrola, neyi beklemezdin?
Bu sosyal sorumluluk olayını. Yani yüzde yirmi gayet iyi bir oran.
Sen benim o fakirlere o yüzde yirmiyi vereceğimi mi sandın? Ha? Lan ben onlara değil yüzde yirmi, yüzde iki bile vermem. Hatta yüzde iki bile değil, günahımı bile vermem.
Oh yeah baby! <laughs> İşte gerçek kötüler geri döndü. It's so tell the girls. Woohoo! Bayağı bal sürmüşüz ha.
Vallahi çok da güzel oldu. Dükkanda mal da yoktu. Bayağı dolu gözüktü ha.
Evet, bayağı güzel oldu. Daha önceden konuştuğumuz gibi bundan sonra artık sadece Arda'dan ürünleri satacaksınız.
Tamam. Ne yapalım? Satarız artık. <laughs> Ama e, bunlar deneme amaçlı değil mi? Böyle benden sonra para istemek falan yok. Bozuşuruz vallahi ya.
Tabii tabii bunlar deneme amaçlı ücretsiz ürünleriniz. Daha sonradan da bu ürünleri piyasadaki benzerlerinin yarı fiyatına satın alacaksınız. Ve sattığınız her ürünün yüzde yirmisi yardıma muhtaç çocuklar için kullanılacak.
E olsun. Gitsin bakalım ne yapalım.
Ee, bir de sloganımızı tekrardan bir hatırlayalım.
Arda'dan meyve suları Erdal Bakkal'da içilir. Arda'dan A, meyve suları Erdal Bakkal.
Evet, gibi. Tamam. O zaman size kolay gelsin. Ben gidiyorum.
Tamam.
İyi günler.
Tamam görüşürüz.
Usta artık kız da gittiğine göre çıkarabilir miyim bunu?
Niye çıkarıyorsun oğlum? Sen meyve suyusun.
Ya usta saçmalama, şu halime bak, işkence yapma bana ya. Şimdi buradan bir arkadaşım geçecek, beni görecek, rezil olacağım.
Niye rezil olacaksın ya? Niye ne, rezil olacak ne varmış yani? Sen ekmek paranı kazanıyorsun oğlum. Kolay mı? Gel şöyle gel. Çık. Çık dışarı çık. Gel. Gel düşme gel gel. Gel. Gel bir adım daha at şöyle yolun ortasına ya. Ha şöyle dur. Dur. Şöyle görsünler seni. Meyve suyu alsınlar ha. Şurada dur biraz yolun ortasında.